Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok güzel bir videoyla da karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Havuzdan son çıkan kazanır.
Evet arkadaşlar, havuzdan son çıkan kazanır videosu çekiyoruz. Salim'le Kuzey havuza girecek. beş tur olacak. beş turda sorular soracağım. Her turda ödüller olacak. En son turda büyük ödül olacak.
Ya artık bak güzel.
Büyük ödül.
Para.
Büyük ödül ne? Para mı? Nereden bildin?
Çünkü hep para.
Ama ne kadar? Filan.
Fazla olması lazım.
Bence bence bin beş yüz falan.
Fazla.
Oo, abartma.
O kadar da değil yani. <laughs> beş yüz T L'de ödül olacak.
O çok iyi. Çok iyi.
Sorular çok zor. Size e, neler soracağım hazırladım ama sorular zor.
Ee, bak. Sorularda beni yenemezsin. Sen direkt havuza girmeden pes et bence burada beş yüz lirayı bana ver.
Büyük ödülü kazanan çıkmış oluyor ve bitmiş oluyor.
Arkadaşlar bu arada bu kaçıncı sınıfa gidiyor? Ben daha ikiye gidiyorum, ikiye.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Yenecek misin?
Alakası.
Yeneceğim.
Sen, sen beni yenmek benim soyadımdır.
Sen yenecek misin? <laughs>
Ben Salim Yenmek.
Bunlar burada tartışmaya başladı. Ben yeneceğim, ben yeneceğim diye. İkisine bakar mısın? Gözlerini resmen para bürüdü bunların. Havuzumuza gidelim. Gidelim ve havuza git.
Çok soğuk ya.
<laughs>
Oğlum.
Yerler kaydı.
Kuzey, Kuzey heyecandan düştü.
Kaza kaza oldu arkadaşlar.
Hadi gelin, gelin.
Bura değil arkadaşlar. Burası büyük değil.
Arkadaşlar havuz çok soğuk herhalde. Donuyorum ben. Şu an bile donuyorum ben.
Üşümezsin, hiçbir şey olmaz. Hava çok güzel. Sıcacık. Mis gibi hava var.
Kuzey havuzdan korkuyor arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet.
Hadi gidelim.
Havuzumuz bura arkadaşlar.
Küçük ya, bana göre küçük. bir yirmi ne ya? Benim boyum bir seksen arkadaşlar, altmış santim boşuna.
<laughs> Olsun. O zaman ne yapalım? Başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bakın donuyorlar. Bunlar var ya, size bir şey diyeyim mi? Duramayacaklar. Durabileceğiniz mi?
Arkadaşlar donuyorum şu an.
Ben biraz, ben biraz, ben de çok dondum.
Dondum dondum. Ne bağırıyorsun?
Öyle güzel sorular hazırladım ki çok zor sorular hazırladım. Neler var neler sorularda, neler var neler.
Bilerek değil mi? Bilerek.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Hadi anne.
İlk ödülümüzü söyleyeyim mi?
Söyle.
Portakal suyu.
İşte bu.
Kim kazanacak? Hazır mısınız? İlk sorumuz geliyor.
Sor.
Yedi.
Antalya'nın plakası.
Sıfır yedi.
Ya ben diyecektim.
<laughs>
Haksızlık, ben de diyeceğim.
Salim.
Haksızlık.
Salim.
Sıfır sekiz de sen de.
Kuzey şuraya gel. Portakal suyunu vereyim.
Şuraya şöyle yerleşeyim.
Kuzey beni sinir etme bak.
Evet. Şöyle mis gibi şurada.
Bana nispet yaparak içiyor bir de.
İç anneciğim. Nasıl tadı?
Ben çok
Bir yudum
İç iç.
güzel.
içebilir miyim?
Hayır içemezsin, bilseydin. Kuzey titriyorsun.
Hem titriyor hem soğuk şey içiyor ya.
<laughs> Üşüyor üşüyor.
Yeter. Yeter.
Yeter yeter diyor.
Donuyorum.
Salim durabilecek misin?
Ah, ah.
Bak çıkarsanız anında eğlenirsiniz.
Hayır.
Eğlenirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne?
Arkadaşlar donuyorum. Donuyorum, donuyorum.
Kuzey dondu ya, dondu. Bunlar duramaz ki.
Donmuş patates oldum.
Çok çok kötü.
Bunlar duramaz. O zaman ne yapalım? İkinci sorumuza geçelim. Arkadaşlar ödül şapka. Bak.
Yine her zamanki gibi şapkayı ben alacağım.
Göreceğiz.
Alırsın be, alırsın.
Göreceğiz. Bak şapka, hava sıcacık, ortam çok güzel.
Hava sıcacık ha.
Evet sıcak. Havuz soğuk olabilir ama hava sıcak.
Diye.
Şu anda çok güzel. O zaman sorumuza geçiyorum.
Bir dondum.
Hazır mısınız?
Evet.
Söylüyorum.
Söyle.
Aşağıda verilen ilk uygar ilk çağ uygarlıklarından hangisi yazıyı icat etmiştir?
Hadi bir. Hadi bir.
A. Hititler, B. Elamlar, C. Sümerler, D. Urartular.
C Sümer.
Sümerler.
Ben C dedim.
Şimdi ikisi bildi.
Sümerler ben dedim. Ben dedim.
Ben de.
Ben dedim.
Hangisi?
Bak C dedim.
Sümerler dedim ben.
İkisi bildi. O zaman kayıtlara bakalım. Şimdi öyle karar verelim.
C Sümer.
Sümerler.
Ben C dedim.
Şimdi ikisi bildi.
Sümerler ben dedim. Ben dedim.
Arkadaşlar kayıtlara baktık. İlk cevabı söyleyen Salim olmuş.
Yes yes oldu.
C. Sümerler demiş Kuzey, ondan sonra Sümerler.
Ver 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 ver. Bir şey yok.
Al. Tak şapkanı.
Ama haksızlık ya. Haksızlık.
Ama Salim söylemiş.
Süper.
Ama arkadaşlar o diye dedi, ben sonradan Sümerler dedim. O da Sümerleri demedi.
Bak sen ne diyorsun ama sonradan dedim.
O Sümerlere C dedi ama C deyince sayılmaz ki.
C demek ne demek? Cevabı söylüyorum.
Ya yapma. Bir şey yok.
Kuzey donuyor, donuyor Kuzey. Kuzey donuyor.
Anne öbür, öbür turda Hayır.
Güzel bir şey olsun bak.
Öbür turu söyleyeyim mi? O birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar bunlar var ya hayatta duramaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bari öbür turda sıcak su falan olsun.
Bunlar titriyor. Ha- aslında havuz sıcak biliyor musunuz? Ama bunlar üşüyor.
Sana göre sıcak.
Yo sıcak.
Aynen biz burada donuyoruz.
Sıcak, gerçekten sıcak. O zaman ne yapalım? Diğer tura geçelim. Şimdi üçüncü turdayız arkadaşlar. Ödülü söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok sevineceğiniz bir ödül.
Ne?
Ne?
Gözlük.
Yes bak.
Oh.
Ben bunu alırsam tam şapka gözlük mükemmel ikili.
Gözlük. Sorunuz geliyor.
Gelsin.
Hazır mısınız?
Gelsin gelsin.
Aspirinin ham maddesi nedir?
Ne?
Aspirinin ham maddesi nedir?
Tamam.
A. Söğüt, B. Köknar, C. Kavak, D. Meşe, E. Gürgen.
Gülgen.
Gülgen ne? <laughs> Gül, he Gülben.
Gülgen dedi.
He.
Gülgen dedi.
B neydi?
Köknar, Söğüt,
A. A.
Sen ne dedin Kuzey?
Ben de Gürgen.
Gürgen dedin. Salim Söğüt dedi.
Hadi.
Kazananı söylüyorum.
Hadi.
Sizce kim kazandı arkadaşlar? Söylüyorum, söylüyorum.
Bir şey diyeceğim, biri, biri doğru.
A. Söğüt.
Yes, yes, yes. Ne oldu? Verin gözünü. Böyle daha güzel hayat. Kapkara hayat. Oo, bir şey diyeyim mi? Böyle mükemmel gözüküyor etraf. Mükemmel. Ağla.
Salim'in surata bakar mısınız? Çok komik oldu. Burnu da yanmış.
Ağlayacağım.
<laughs> Çok komik.
Arkadaş.
Ağlayacağım ya, ağlayacağım.
Dayanabilecek misin Kuzey?
Anne.
Dayanacağım.
O zaman ne yapalım? Diğer tura geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tura geçtik. Bu turun ödülü ne? Göstereyim mi?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Heyecanlı mısınız? Bence bu turdaki ödül Kuzey'e yarayacak. Kuzey hazır mısın?
Ne yapayım? İnşallah ben alırım.
Hazır mısın? Söylüyorum. Makarna.
Onu ben alacağım, Kuzey'i vermeyeceğim.
Makarna arkadaşlar. Suda batmazsınız.
Ben basmıyorum zaten, yüzme biliyorum.
Ama Salim batabilir. <laughs> Batmaz ya çünkü tipi kayık diyor. <laughs> Evet, hazır mısınız? Sorunuz geliyor.
Gelsin.
Cevdet Bey ve Oğulları eseri kime aittir? A. Orhan Pamuk, B. Yahya Kemal Bayatlı, C. Atilla İlhan, D. Sami Paşazade Sezai,
Atilla İlhan. Ben dedim.
B Yahya.
E. Ahmet Haşim. Kim?
B B Yahya. Yahya Kemal. B Yahya.
Sen Kuzey.
Ben de Atilla dedim.
Atölye mi? Yahya Kemal Bayatlı.
A. A diyorum ben de.
Orhan Pamuk.
Aynen.
Orhan Pamuk, sen de ne dedin?
Yahya.
Yahya Kemal Bayatlı dedin.
Doğru mu? İkisinden biri doğru mu?
Söyleyeyim mi?
Hayır, ikisinden biri doğru mu?
Evet, biri doğru bildi.
Hayır. Kuzey, Kuzey.
Biri doğru bildi. Salim kaça gidiyorsun sen? onuncu sınıfa.
Ee, on.
Ben
Sekiz.
Sen kaça gidiyorsun Kuzey?
iki.
Ya dalga bak, Kuzey kazandı.
İki. Kuzey kazandı arkadaşlar. Orhan Pamuk. Kuzey. Yakala. Tak onu. Tutun ona. Evet. Nasıl şimdi, iyi mi?
Havada duruyorum.
Evet.
Havada duruyorum.
Evet. Arkadaşlar Salim kaybedecek. Kaybedecek. Salim kaç soru bildin sen?
İki ya da üç.
İki. Kuzey kaç soru bildi?
Yakınlaşmaydım.
İki. Şimdi bu son soruda kim kazanırsa
Son soru bu.
Oo.
büyük ödülün sahibi de o oluyor arkadaşlar.
Oo.
Bunda bakın şöyle yapıyorum. Bu son turda her turda ödül dediydim ya. Bunda ödül yapmıyorum. beş yüz T L'yi kim kazanacak?
Bak güzel soru.
Çünkü iki iki.
Tarihi sorma.
Sizce kim kazanır? Siz de durdurun, yorumlara yazın arkadaşlar.
O zaman en son tura geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi en büyük ödül için bakalım hangisi kazanacak? Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Söylüyorum.
Söyle.
Bak kendini.
Arkadaşlar dedik ya en son havuzdan çıkan kazanır dedik. Ya şimdi ben Kuzey üşüdüğü için dayanamıyorum.
Oo bak öyle bir şey yok.
Ben oyunu buna çevirdim. Sizce nasıl? Kuzey çünkü üşüyor şu anda.
Sen numaradan yapıyorsun.
Numaradan yapmıyorum. Hazır mısın Salim? Söylüyorum. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin nüfusu daha fazladır?
Bilirim yüzde yüz.
A. İspanya, B. Fransa, C. İngiltere, D. Almanya, E. Türkiye.
Türkiye.
Sen Türkiye.
Almanya.
Ne Kuzey?
Türkiye.
Almanya.
Türkiye dedin.
Ya hayır.
Almanya dedin.
Türkiye, Türkiye.
Arkadaşlar son tur.
Bak. Bak bu. Korkuyorum, korkuyorum.
Hazır mısın? Son tur. Geliyor cevap. Geliyor cevap. Acaba hangi? Söylüyorum. Cevap D. Almanya arkadaşlar.
Yalan, yalan.
Kuzey kazandı.
Kaç, kaç yalan.
Kuzey kazandı.
Nasıl Almanya küçücük ya?
Yes.
Almanya.
Yes.
Kuzey sen kazandın.
Evet.
Büyük ödülün sahibi Kuzey.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Küstüm size.
Bence sen git.
Gidiyorum.
Dal.
Çok güzel.
Dal böyle git.
beş yüz T L'nin sahibi
Dal.
Sen niye böyle soru sordun?
ben oldum.
Sordu.
Ben nereden bileyim küçük?
Hayır, bu soruyu çocuk da bilmiyor.
Almanya küçük değil mi?
Ne alaka cevap?
Küçük tabii.
Aha, bak hepsi gülüyor sana.
Türkiye'den küçük. Gidiyorum ben. Küstüm sana.
Evet, Kuzey kazandı arkadaşlar. Salim bence biraz daha. Gel. Arkadaşlar Salim'in yüzmesine bakın şimdi.
Kuzey artık beş yüz lira şapkalı.
Kuzeyciğim kazandın, ne söylemek istersin?
Arkadaşlar lise bire gidiyor. Yani onuncu sınıfa gidiyor. İkinci sınıf çocuğu yenemiyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Kafayı vurdum.
Lise bire gitmiyor.
Kafayı vurdum.
Lise ikiye gidiyor abi.
Oha!
Haberi yok. <laughs> Haberi yok.
Hani kafayı vurdum.
Artık koronadan doğru, doğru çocuklar okula falan gitmediği için birbirlerinin hangi sınıfa gittiğini bilmiyor yani, düşünün. Evet arkadaşlar, o zaman havuzdan çıksınlar. Ödülü Kuzey kazandı ve kapanışımızı da dışarıda yapalım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Salim o kadar üzgün ki <laughs> ben yeneceğim dedi. Fakat ne yazık ki yenildi ve küçücük çocuğa yenildi ya, küçücük çocuğa.
Komik mi? Komik mi ha? Utandırmayın beni.
Şampiyon Kuzey.
Şampuan, şampuan.
Şampiyon Kuzey. Kuzey üşüdün ama değil mi?
Arkadaşlar var ya suyun içi soğuk soğuk.
Buz gibiydi soğuk.
Bir de çıkınca da çıkınca daha soğuk.
Allah Allah.
Evet çok soğuktu ama çok güzel oldu bence. Bunun devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın, hepsini değerlendireceğim. Bunun ikisini de çekeceğim eğer beğendiyseniz.
Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar çekmediğimiz videoları yorumlara yazarsanız biz de
Valla biz çok eğlendik.
Ama
Evet.
biz de çekeriz.
arkadaşlar ikisini de öyle bir geleceğim ki.
Değişik videolar düşünüyorsanız da, aklınıza gelen değişik videolar varsa da onları yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Hepsini tek tek değerlendireceğim arkadaşlar. Hangi videoları istiyorsanız yazın ki biz onları çekelim. Her şey sizler için. Sizler eğlenin, bize yeter değil mi?
Evet.
Evet.
Ve bu arada da bir milyon olmamıza çok az kaldı. Artık bir milyon olalım da güzel video gelsin değil mi?
Olalım.
bir milyon videosu. Ço- söylemeyeceğiz.
Söylemiyoruz.
Aynen söylemeyeceğiz. Sürpriz güzel bir video gelecek.
Söylemeyin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Unutmayın.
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 yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan takip etmeyi.
Unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Unutmayın.